Eylül'de gel, Eylül'de gel, Eylül'de gel.
Trakya Üniversitesi yeni akademik yılın 13 Eylül'de başlaması kararı ardından öğrencilerine "Eylül'de Gel" şarkısıyla üniversite görüntülerinin yer aldığı bir klip hazırladı.
Eylül'de gel, Eylül'de okul yoluna. Konuşmadan yürüyelim. Eylül'de gel, Eylül'de gel, Eylül'de gel. Eylül'de gel, Eylül'de okul yoluna. Konuşmadan yürüyelim, gireyim koluna. Görenler dönmüş hem de mutlu diyecekler. Ağaçlar sevinçten başımıza konfeti gibi yaprak dökecekler. Yaprak dökecekler, yaprak dökecekler.